Geçiyoruz. Dün üç kişinin hayatını kaybettiği Niğde'deki terör saldırısıyla ilgili yeni detaylar ortaya çıktı. Suriye'den geldikleri kesinlik kazanan saldırganların El-Kaide örgütüyle bağlantılı oldukları iddia ediliyor. Ancak tuhaf olan Arapça konuştukları belirtilen teröristlerin kimlikleri. Teröristlerin ikisi Arnavutluk, biri Kosova doğumlu.
Niğde'yi kana bulayan teröristlerin El-Kaide bağlantılı oldukları iddia ediliyor. Terör saldırısı Niğde Ulukışla otoyolunda rutin kontrol sırasında meydana geldi. Jandarmanın durdurduğu taksiden inen üç terörist açtıkları ilk ateşle bir astsubayı şehit etti. Sonra bir kamyon şoförünü öldürüp aracını gasp eden teröristler yollarını kesmeye çalışan bir trafik polisine de ateş açtı. Burada da bir polis şehit oldu. Saldırıda dört askerle bir sivil yaralandı. Akşam saatlerinde teröristlerden ikisi yaralı olarak yakalandı. Niğde Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındılar. Haber duyulunca yaklaşık üç yüz kişilik grup hastane önünde toplandı. Teröristlerin kendilerine verilmesi için sloganlar attılar. Polis göstericileri güçlükle uzaklaştırabildi. Yaralı teröristler helikopterle Ankara'ya nakledilirken saldırının ardından kaçan üçüncü teröristi yakalamak için operasyonlar sürüyordu. O terörist bu sabah Ulukışla'ya bağlı Köşkönü köyünde bir ihbar sonucu yakalandı.
Hacı içeri giriyor. Bu vatandaş da gidip abdestini alıyorlar. Birlikte namaz kılıyor ikisi.
Suriye'den geldikleri anlaşılan ve Arapça konuştukları belirtilen teröristlerin kimliklerini İçişleri Bakanı Efkan Ala açıkladı.
Ve silahları, bütün mühimmatları da ele geçirildi. İkisi Arnavut e, doğumlu, Arnavutluk doğumlu, birisi de Kosova doğumlu.
O teröristlerin El-Kaide bağlantılı oldukları iddia edildi. Bakan Ala iddialar karşısında örgüt adı vermedi ancak Suriye'deki örgütlerden biri olduğunu doğruladı.
Bundan sonraki gelişmelerde e, soruşturma devam ediyor. Yani biz e, gelişmeler sonucunda e, ortaya çıkabilecek, çıkacak sonucu deklare ederiz. Ama oradaki bir e, terör örgütlerinden birine ait olduğu konusunda kuşku yok.
Yakalanan teröristlerin bağlı oldukları örgüt ve hedeflerinin tam olarak neresi olduğu araştırılıyor. Bu arada teröristleri Hatay'dan Niğde'ye kadar götüren taksi şoförü K önünde sorgusu devam ediyor. Yolcuları iki bin beş yüz lira karşılığında İstanbul'a götürmek için anlaştığı ortaya çıkan şoförün taksi durağındaki arkadaşları da korku içinde.
E ya zaten biz e, sürekli bu korku içerisinde yaşıyoruz. Müşteriler Suriyeli şu an. Alıyoruz, Reyhanlı'ya götürüyoruz, köylere götürüyoruz, havalarına götürüyoruz, şehir içinde geziyoruz. Yani hiçbir zaman valizine adamın bakam bakılmıyor yani kimse. Biz de aynı ortamda geliyor adam valizini alıp atıyoruz arabaya, gideceği yere götürüyoruz.